Merhabalar. üç Ağustos Pazar günü. Yine sulama yapıyoruz. Ağaçlarda beklediğimiz, istediğimiz sürgünler oluştu. Tabii meyveyle beraber bu sürgünlerin olması güzel. Periyodik sulama haftada bir yapıyoruz. Aslında haftada iki yapılsa tabii daha verimli olur. Ama bizim işimiz bunu gerektiriyor. Yeni sürgünler gayet güzel. Yapraklar gayet neşeli. Evet. Çalışmaya, üretmeye devam ediyoruz. Bu ağacı sert budamak zorunda kalmıştık. Bu biraz geriden geliyordu gelişime. Başına bazı şeyler gelmişti. Ee, o yüzden bu sene sürgünleri gayet güzel. Evet. Bahçemiz iki bölümden oluşuyor. Alt tarafı düz. Bu bölüm biraz meyilli. Evet, bu şekilde. Herkese iyi günler dilerim.